Hizbullah Vahşeti, JITEM ve Faili Meçhuller Dosyası. Yazan Hikmet Çetinkaya, seslendiren Caner Erkan. Faili Meçhul Cinayetler ve Hizbullah. Vedat Aydın, Musa Anter, Uğur Mumcu, Behçet Cantürk, Savaş Buldan, Mehmet Sincar alçakça katledilmiş, Sivas Madımak Oteli'nde onlarca aydınımız yakılmıştı. Bu kanlı ve acımasız eylemleri gerçekleştirenler kimlerdi? Kan gölünden beslenenleri devlet görmüyor mu? bin dokuz yüz doksan dört yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Faili Meçhul Siyasi Cinayetler Komisyonu kurulmuş, milletvekilleri Güneydoğu'da kapsamlı bir araştırma yapmıştı. Gazeteye bir yazı dizisi hazırlarken arşivime baktım. Çoğu olay, kanlı eylemleri, bu eylemleri yapanların arkasında olan devlet içindeki örgütlü çeteleri ben de unutmuştum. Susurluk'ta meydana gelen olay, eli kanlı çetelerin ilişkilerinin zinciri daha sonra Susurluk raporunda ortaya çıkmıştı. Ama bir sonuç elde edilememişti. Hazırladığım dizide öncelikle köktenci eli kanlı örgütleri, özellikle Hizbullah'ı anlatacaktım. bin dokuz yüz doksan altı yılıydı. Hizbullah'ın adını duymayan kalmamıştı. Hizbullah'ın boy verdiği Batman'dan söz etmek gerekiyor. Batman Belediyesi'nin aylık yayın organı Batman'ın Sesi adlı gazetenin başyazısında şöyle deniliyordu. Demokratik, laik ve çağdaş politikacılar, medyacılar, vurgun, talancı, peşkeşçiler buyuruyorlar ki sevgi, barış, kardeşlik adına eğer biz var ise, bizim çıkar ve menfaatimiz korunacak ise biz her şeye varız ve hazırız. Nitekim geçen zamanlarda hep bunun kavgasını verdik ve hep biz kazandık. Bundan böyle kazanacağız. Ne pahasına olursa olsun Refah Partisi'ni tek hedef ve düşman ilan eden bu zihniyete elbette hak ettiği şamarı halktan yiyecektir, yazıyordu. Baş yazı imla hatalarıyla doluydu. Ben aynen aktardım. Başyazının bir bölümü çok ilginçti. Rus'un yani komünizmin adına yetmiş yıl halkın sersefil edip kanı ve kanını iliğini emip dünyaya bu alçaklık maskara ettiği apoleti sırmalı kravatlı eşkıyaları vasıtasıyla hem parçaladılar hem de bu alçak laik Kemalizm adına dayatılıyor. O dönemde Batman Belediye Başkanı Salih Göktü, laik demokrat Cumhuriyet'in kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e açık seçik saldırırken kentin sokaklarında her gün iki üç kişi yakın mesafeden kafalarına sıkılarak kurşunla öldürülüyordu.
Ve yine aynı tarihte Rize Milletvekili şöyle diyordu. Ben Hizbullah'ım. Cumhuriyeti korumakla görevli sancılar ellerini kımıldatamıyordu. bin dokuz yüz doksan altı yılında anlaşılır gibi değildi. Ama anlaşılır bir durum vardı aynı yıl. Neydi o? Uzun yıllar Hollanda'da çalışan Salih Gök'ün oğlu Kudrettin Gök, Hizbullah'ın köktenli İslami hareketin kurucuları arasında yer alıyordu. Kutbettin Gök aynı zamanda bin dokuz yüz seksen dört yılında Şura üyesi, aynı örgütün ameliyat timi yani infaz timi arasında bulunuyordu. Kutbettin, İrfan Çağrıcı gibi örgütün önemli adlarından biriydi. Başka bir önemli nokta, Çetin Emeç, Turan Dursan'a değin pek çok cinayette adı geçen kişidir ikisi de. bin dokuz yüz doksan altı iki bin on bir. Kaç yıl geçmiş aradan siz hesap edin. doksan altıdaki Diyarbakır Barosu Başkanı Avukat Hüseyin Tayfun'un şu açıklamasını bir gün gazeteye yazdım. Bugün bir yere daha siz yazın. Hemen her gün bir kenarda, dere yataklarında, başlarında, bentlerinde, şurasına burasına kurşunlar sıkılmış cesetler bulunuyor. Bunların üzerinden kimlikleri alındığı için cinayet kurbanlarının da kim oldukları saptanmıyor ve gömülmüyor. doksanlı yılları analiz etmeden bugün Hizbullah'ın silahı bırakıp bırakmaması tartışılmaz. Batman'da bin dokuz yüz doksan ikiden bin dokuz yüz doksan altıya değin yüz elli kişiye yakın mesafeden ateş edilerek öldürüldü. Katiller yakalandı mı? Yakalanmadı. Bu cinayetleri işleyenlerin Hizbullahçı oldukları biliniyordu. Eli kanlı Hizbullah militanlarının çoğu üstelik lider kadroları dışında. Peki Hizbullah nasıl kuruldu? İslami hareketle bağı nedir? Bunlar nerede eğitim görmüşlerdi? Bu konuda çok haber çıktı, çok kitap yazıldı. Camileri mesken tutan eli kanlı örgüt oraları karargah evine dönüştürmedi mi? Devlet bunun hepsini tüm ayrıntılarıyla biliyor. Gaffar Okkan gibi yiğit bir polis müdürü Diyarbakır'ın en işlek caddesinde korumaları tarafından nasıl öldürülür? Şimdi bin dokuz yüz doksan üç yılına dönüyorum. Batman Valisi Zeki Şanal, radikal İslamcı hareketin bölgede P K K'ya tepki olarak oluştuğunu söylüyordu. Vali Sanal şöyle diyordu. P K K'ya tepki kendiliğinden oluşan bir sistemdir. Bu tepkiyi yaratanlar bölgenin insanlarıdır. Sıradan vatandaşlardır. Bizim yaptığımız çatışmada ve Hizbullah diye bir örgütün şemasını ele geçiremedik.
Demek ki doksanlı yıllarda Hizbullah bölgede devletin bürokratları tarafından korunup kollanıyordu. Batman valisi böyle açıklama yapmıştı. Ama bin dokuz yüz doksan dört yılında gazetelerde yayımlanmayan haberler bunun tam tersini gösteriyordu. Yasa dışı Hizbullah örgütü cam-, camileri seçmişti. Örgütlenmeleri buralarda yapıyordu. Çok sayıda caminin imamı Hizbullahçıydı. Örgüt üyelerini Kur'an kursu öğrencilerinden seçiyor, yurtlarda kalan öğrencileri de örgüte katıyorlardı. Türkiye ve Almanya'da Mısır'a, öteki İslam ülkelerine öğrenciler götürülüyordu. Bunların Hizbullah'ın El-Kaide Müslüman Kardeşler Örgütü tarafından Mısır'da yetiştirdikleri İslam modeli olarak İran'ı seçtikleri istihbarat birimlerinde saptandığı halde bölgedeki bürokratlar olayı görmezden geliyorlardı. Diyarbakır'da genç kızların kulakları, burunları kesiliyordu. O tarihte OHAL valisine sormuştum. Hizbullah adlı örgüt yapıyormuş böyle eylemleri. Yanıtı şu olmuştu. Nereden çıkıyor bunlar? Öyle bir örgüt olsa bilmez miyiz? Burada P K K var. Bir de P K K'ya tepki gösteren Müslümanlar. Örgüt Güneydoğu'da örgütlenmesini bitirmiş, Adana, Mersin, Bursa, Ankara, İstanbul, Antalya, İzmir gibi kentlere yayılmaya başlamıştı. Bu noktada Diyarbakır bir saptama yaptı. Bölgedeki bürokratları yalanladı. Hizbullah camilerde para topluyor, iş adamlarından para alıyor. Ayrıca esnaftan da haraç topluyor. Tüm bunlar bugün unutuldu. Yazan Hikmet Çetinkaya, Hizbullah Vahşeti. Tüm kitap satış noktalarından temin edebilirsiniz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.